Teşekkür ederim.
Komutan Hanım, sizin gelin de hazırlanamamış.
Evet.
Ya hazırlamış. Dün benim menüyü eleştirdiniz, eleştirdiniz. Hazır 10 katlı böreğimi.
Ben eleştirdim, siz de beni eleştirirsiniz.
10 katlı böreğimi eleştiri yaptınız ama sizin gelininiz de hazırlanamamış maalesef.
Merhaba.
Demek ki öyle olmuyormuş, değil mi?
Tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Bakalım bir bayanlar şimdi kaç puan verecekler. Göreceğim. Benim gelinim yaptığını sizinkisi mi?
Bana onu söyleyemezsiniz. Öbürlerine söylersiniz puan konusunda bana diyemem.
İşte onlara söyleyeceğim.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Fatma Hanım'a söyleyeceğim.
Buyurun.
Bulduk.
Söyleyeceğim yani. Ayşe Hanım ikisine beğenip de sonradan dörder puanları verdiler ya. Söyleyeceğim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, kıyafette sen oradan çelişkiye düştüler. Kıyafet bugün de kıracak.
Yok, kıyafetten puan kırmadım.
Bugün de kıracak mısınız?
Hakikat kırmadı.
Kendiniz de çeliştiniz. Kabul edin bunu.
Yok.
İnanın ki çelişti.
<laughs> Yok, kıyafetten kırmadım.
Söylediğinizden seyredeceksiniz ya siz çeliştiniz. Bakalım bugün de kıracak mısınız kıyafetinden?
Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk.
Gelin hanımızın da kıyafeti değişmemiş.
Onun menüsünü de gördünüz, benim kızım gelinimin menüsünü de gördünüz.
Evet.
Onunkisi ne kadar uğraştırır, benim gelininki ne kadar uğraştırmalı. Gördünüz.
Ne farkı var benim yemeklerime?
Şöyle, benim gelinimin ara sıcağı 4 sıcaklığı var ara tabanda.
Hı hı.
Eli açması böreği vardı, dolması vardı, Arap dolması vardı kendisinin. Salatası vardı, zeytinyağlı yemeği vardı.
Yani sadece kıyafetine mi bu kadar düşük puan verdiler?
Hayır kıyafeti de, hayır bir tek kıyafeti de masasını da eleştirdiler.
İlla ki lezzetinde fark vardır.
Ben yok lezzet, şimdi şöyle, ama sizin menünüz de zayıf.
Şimdi yemekleri görmeden konuşmayalım o zaman, olur mu? Ha, zayıf olur mu?
Aa, hiç de değil,
Evet.
Bir sürü
hiç de değil.
Biz
uğraştım ben bunlarla.
Hayır.
vallahi o patlıcanlı yemeği hiç
Hayır.
Evet.
düşünmedik. Biz İzmir köftesi yapıp
Sizin menünüz de bayağı bir
Hı hı.
ortaya koyabilirdik biz.
Hayır, bizim menümüz basit diyemezsin.
İzmir köftesi de.
3 tane ara sıcak sarma bizde de var etli.
Siz bakın siz Osmanlı yemeğini yemediğiniz halde yorum yaptınız.
Hayır. Vardı. Ben ne dedim?
Bilmediğiniz yemeği yorumladınız.
Bak bilmedim değil. Ben gördüm şeyde baktım dedim ki bak ne dedim?
Ve
Arpacık soğanlar kaybolmuş hiç gözükmüyor dedim. Öyle mi olması gerekiyor? Zuhal Hanım da dedi ki evet öyle.
Zuhal Hanım öyle söyledi ama siz de bir tasdiklediniz.
Hayır.
Yemediğiniz bir yemeği yorum yaptınız.
Hayır. Hayır. Ben bak ne dedim? Soğanlar gözükmüyor dedim.
Yemediğiniz.
Enginar pişmemişti sizin ama.
Kaybolmuş. Enginar hiç pişme.
Enginar bak ben enginar pişmedi ben kabul ediyorum zaten. Biz enginarı 2,5 saattir biz o enginarı zaten pişiremedik.
Ama içinde bir tane arpacık soğan gösterseydiniz bana.
Arpacık soğanlarınız dağılmış, kayısılar dağılmış.
Neredeydi? Arpacık soğan görmedim. Badem görmedim.
Enginar da pişmemişti,
Ben
Görmedik badem.
dolma da pişmemişti.
enginarı bakın ben enginarı kabul ediyorum zaten.
O zaman eti, hayır o eti de onu da
Bak
Yaprak sarmanız da,
kabul edeceksiniz. Hayır.
ben de gelinimi
sarmanız da.
Yaprak
Ya bir şey
söyleyebilirdim.
sarma
Bir tek
söyleyeceğim.
pişmemiş.
krep yap, ara sıcak getir.
Cacığınızdan bahsetti kayınvalidem mesela.
Evet. Ben de gelinime dedim bir tane krep yap getir. Onu kızım zaten sabahları kahvaltıya yapıp getiriyor.
Valla kusura bakmayın, krebi ben öyle karıştırıp getirmedim. İçine bir sürü sebze doğradım.
Biliyorum zaten beni.
İçine sarma yaptım. Üzerine kaşar koydum. Yani 10 kat börek yapıp lezzetsiz yapacağımı ben krep yaparım.
Yo böreği de çok beğendiler de yalnız.
Hani örnek veriyorum bunu. Hani mesela enginarını beğenmemişler.
Ha. Enginar pişmemişti.
Beğenmemek
Onu kabul
Enginar sizce
diyelim, pişmemiş.
ediyorum.
uğraştırıcı bir şey mi?
Çiğ kalmış.
Pişmemiş.
Enginar uğraştırıcı bir şey mi
Pişmemişti.
Bulgur pilavınız
sizce?
Bademi yoktu. Hayır o et yemeği, ana yemeğin içinde bademi yoktu.
da, bulgur pilavı da pişmemiş.
Arpacık soğan hiç görmedim. İncir diye bir şey kalmamış, dağılmıştı. Ben yemedim ama gördüğüm şeye göre yorumladım.
Ama görmediğiniz yemeği yorum yap.
Hayır bak görmedim değil. Bana gösterdiler. Ben gördüğüm yemeğe baktım. Bir de sizin yemeğe baktım. Ne dedim bilmiyorum ama İçinde arpacık soğan nerede, bademi nerede dedim, incir görmedim. Hepsi dağılmıştı, bir tek
Erimiş, hepsi
Bizim yok,
kayısı.
erimiş.
bizimkinde incir falan vardı benim geldi.
Evet. Ama erimişti.
Erimiş, erimiş hepsi.
Hayır, pişmiş. Ama diyorum ya, biz değişik bir menü yapmak istedik.
Hayır, hayır.
9 çeşit bir menü yaptık.
Valla pişmemiş olacağına iki tane şey olsun.
Sizin menüyü de göreceğiz.
Hayır, hayır.
Sizin masayı da gördük. Bakın şamdanları.
Onu yakmaktan vazgeçti, almayı unutmuş.
Aynen. Çünkü Zuhal Hanım is yapacağı dediği için bir anda orada
Kaldırsaydınız o zaman. O benim.
Peçeteleriniz de yok
kaldım.
Bak peçeteniz de yok.
ama bak peçeteler de yok.
Tamam, kağıt peçeteyi
Peçeteleriniz yok.
Sularınız da
seçin.
Eksiklerimiz var.
Sizin de sularınız
dolmamış sizin.
Evet.
doldurulmamış.
Suları doldurayım
Üstünüz
Sizin
ben Zuhal Hanım gelmeden.
değişilmemiş.
kayınvalideniz de benim gelinimi de şey yaptı, eleştirdi. Suları doldurmamışsın diye.
Valla gereken puanı vermiş. Siz de verirsiniz zaten. Ben gereken şeyi söylerim.
Siz bana yüklenmeyin.
Yemeklerim bir gelsin.
Ya yüklenmiyorum.
Aslında bak yüklenmeniz gereken farklı insan. Ben bak söylediğim şeye göre ne dedim masada?
Ama bakın.
O masa dörtlük değildi dedim. Bak siz haksızlık ediyorsunuz.
Ama siz de ilk dediniz ki daha kıyafetini giymemiş, bu bir eksidir dediniz.
Teşekkür ederim. Yemeklerinizi
Ama
Kıyafetini
yetiştiremediniz.
Yetiştirdim. Hepsi yetişti.
giymedi dediniz.
tamam
Bardağınızı
Üstünüzü
ona
Tabii.
değiştirmeye vakit mi
alabilir miyim?
dedim.
kalmadı?
Dedim.
Suları doldurmamışsınız
Vaktim kalmadı.
O zaman siz bak şimdi pişmanlık diye bir şey
dediniz.
Bir diğer bardağı alabilir miyim?
yok ama masanız dörtlük masa değildi.
Hatice Hanım çok dolu gelmiş. Herkes bana 4 verdi diye gelmiş ama onun masası gerçekten dörtlüktü. 3 vermediğimize şükretsin. Biz ona 4 verdik. Aslında iyi bir puan onun için.
Ben bugün kayınvalidesinin kendi günü diye o kayınvalideyle, yarın da onların günü, onlara da söyleyeceğim. Bugün onun masasıydı. Ona söyleyeceğim. Kime söyleyeceğim başka? Onun masası için ona söyledim. 5 verdi dedi, sırılacak değil. Yani çok da büyük bir puan vermedi. Verip de sanki gören 6-7 puan mı verdi sanki? Verdiği bir 5 puan. Alt tarafı bir puan fazla verdi. O yüzden de söyledim.
Sizin de bardağınızı alabilir miyim?
Hiç otur otur, hiç rahatsız olma. Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz.
Geldiniz.
Buyurun.
Hoş bulduk. Nasılsın? Sessiz bir giriş yapayım dedim.
İyi yaptınız.
Böyle alkışlıyorlar malkışlıyorlar beni. Efendim bu ödülü layık gören siz sevgili seyircilerimize çok teşekkür.
Oscar.
Zuhal Hanım bardağını alabilir miyim?
Bunlar ne kız burada?
Onlar benim şamdanlarım Zuhal Hanım ama siz is kokuyor falan değil. Sonra koymaktan vazgeçtim ama kaldıramadım.
Bir de Zuhal Hanım'ı kapatıyor onlar.
<laughs> Beni Şam'dan kapatamaz.
Yok. Evet.
Evet,
Senin canım
Güzel.
bence de.
bakar mısın?
Zuhal Hanım.
Senin kayınvaliden simit hastasıydı ya.
Canım sağ ol.
Onlar ne diye öyle ortada kaldı?
Simit hastası mı? Simit mi seviyorsunuz?
Simitri. Simitri hastasıyım diyordu ya, çok
Simiti.
Simitri.
düzgün.
Alabilir miyim izninizi Zuhal Hanım?
Efendim Yunanca'da simetri.
<laughs>
Simetri.
Ya beni koca koca espri yaptırtıyorsunuz.
İzninizi alabilir miyim?
Al tabii ki. Aa, kıyafeti ne güzel.
Yetiştir onlara.
Özel tasarladı.
Evet, evet.
Evet. Benim
Evet.
Özel, özel tasarım.
gelinimizin çok eleştirdiler ya, o kadar.
Ama bu onun zaten kendi kostümü, böyle giyinecek.
Hayır.
Hayır, hayır,
Biz onu öyle görmedik.
Hayır,
Hayır.
hayır, hayır.
hayır.
Hayır, hayır.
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 Gökçe dedi ki ben önlük...
Hayır.
Bir saniye, ben dedi önlük biçiminde dedi kıyafet giyeceğim. Bana da göster. Buydu zaten kıyafeti. Değişmiş üstünü.
Zuhal Hanım, biz onu mutfaktayken gördük o kıyafetinden.
Evet, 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 evet.
Evet, mutfaktayken gördük.
Biz kapıda beklerken o kıyafet onun değil.
Kıyafetini değiştirmemiş.
Evet, değiştirememiş.
Olmadı değil mi?
Yetiştiremedim.
Yemediler.
Zorladım ama.
Değiştiremedi.
Bir önlüklü daha
Ben çorbaları
Zuhal Hanım.
gelinimizle beraberiz.
Bakalım kaç puan verecekler? Dün benim gelinime düşük 4'er puan verdiler ya.
Yemediler. Peçetesi yok.
Peçeteler yok. Tatlının
No
Peçetemiz yok. Evet.
üstünde kaşık çatallar.
yetişmedi mi?
Evet.
Ya masamda biraz eksik var.
Hijyen yok.
Yemeklerimde eksik yok. Onu ben de farkındayım.
Mesela şimdi ben de gene çatal eksik bir tane.
Tatlı bıçağımız da eksik.
Evet, bende de eksikti.
Tatlımıza göre bıçak da eksik.
Ne oldu onlara ya?
Evet.
Allah Allah, takır takır takır.
Tatlı bıçakla kesilecek tatlı değil.
Ama şey değil mi? Şerbetli tatlı değil mi?
Şerbet tatlı, şekerpare.
Baklava değil mi?
Ya o veririm isterseniz.
Ama kesin bıçakla yani eksik yani.
Ver Gökçe, ver ver. Tamam, sağ ol.
O demek istemiyorum, o eksik.
Eksik.
Evet.
Yok, eksik yok. Eksiklerimi ben hepsini biliyorum ama yani süre 2,5 saatte.
Ama bizim de söylememiz gerekiyor eksikleri.
Tabii ki, tabii ki söylemeniz gerekiyor ama en azından siz yaşadınız.
Görmemiz gerekiyor.
Yani beni bir tek şu an siz anlayabilirsiniz ama şimdi diğer
İşte hiçbir kayınvalide yaşamadı, eleştirdiği için ben de
Ben ne dedim?
kayınvalidelerle benim
söyleyebiliyorum.
Ben ne dedim?
kayınvalidem yani size hakkını vermiş en
Bir saniye bir dinleyelim Gökçe'yi.
Çok beş sizce çok mu iyiydi?
azından. Ama şimdi diğer kayınvalideler
Ama diğerlerine bak sen.
Onlara da söylüyorum.
Haksızlık etme bana.
Bakın bugün ne yapacaksınız diyorum. Kıyafetten puan kesecekler mi?
Ne yapacaksınız bugün?
Ha.
Çok merak ediyorum bugün.
Hayır, biz kıyafetten kesmedik size puan.
Ben hayır.
Aa, hanımefendi
Hayır, hayır.
Ben de kıyafetten
Çelişkiye düştü.
belirtti ama.
kesmedim.
Bakın,
Hayır.
Hayır, hayır. Ben
bakın Zuhal Hanım da
Yok yok.
Hayır bir dakika.
çelişkiye düştünüz.
Çok da kırmadım da ama ıktı da mıktı da böyle bir
Evet.
ben asla
gitti geldi.
Çelişkiye düştünüz.
kıyafetten
Ben söyledim ama kıyafetiyle
Yok, kıyafetten ben de kesmedim.
ama şimdi çok özür dilerim.
kesmiyorum.
Enginar olmadı diyorsunuz, cacık olmadı diyorsunuz, birkaç şey daha olmadı diyorsunuz.
Cacık, cacı eksik.
Şimdi kaç bekliyordunuz?
ben yemeklere verdim.
Peki hanımlar sakin olun.
Evet, aynı şekilde. Evet.
Teker teker gidelim. Tabii ki konuşacağız.
Şöyle kalsın, ben eldivenlerimi giyeyim.
Tabii ki sizin masada da söylendi. Tabii ki eksikler varsa bu masada da azdı.
4 çok azdı Zuhal Hanım. El emeği çok fazlaydı.
Haklısınız.
Çok az.
Söyledim, ben de söyledim.
Hakkını yediler, ben öyle düşünüyorum.
Ama gene hani Nezahat Hanım bir tık daha hani şey yaptı.
Bir tık.
Ben sadece o eksiklerini söyledim.
Evet.
Ben yemeklere bakarak puan verdim. O eksikleriyle, kıyafetiyle ben puan vermedim.
Yok canım, siz öyle bir şey demediniz.
Ben demedim.
Peki Nezahat Hanım, siz neye 5 vermiştiniz?
Yemeklerine verdim ben.
Ama yemekleri de beğenmediniz.
Ama bak yemekler hepsi
Dolmaya sulu dediniz.
Pardon.
olmuştu. Pişmeme eksiği vardı. Onlardan birer tane kırıp.
5 etmez miydi yani o sofra?
Hayır, beşlik masayı da en az. Bak hayır
Dörtlük müydü?
Hayır, daha fazla verebilirdi.
ben şimdi
Daha ama siz lezzetli diyordunuz ya mesela dolması lezzetli, biraz daha
siz verseydiniz.
Ama ben o puanı gördüm.
pişmesi lazım. Börek olmuş
Ben
Onu verdim.
lezzetli diyordunuz.
de beşi gördüm. Siz de benim puanımı sorgulayamazsınız.
Ama siz dolmayı sulu buldunuz, yemeği beğenmediniz, çorbayı beğenmediniz.
Tamam. Tamam. Hayır ben hiç beğenmedim dedim mi?
Hayır.
Hayır, çorba sulu dediniz.
Hayır siz yanlış ben dedim eksik.
Eleştirdiniz, siz de çok eleştirdiniz.
Siz de eleştirdiniz.
Eleştirdiniz, siz de eleştirdiniz.
Herkes eleştiriyor tabii ki.
Dolma sulu dediniz siz de.
Evet.
Bak dolmayı eleştirdim. Enginarı pişmemiş dedim. Ana yemek.
Ana yemeği de dediniz.
Bak hepsine ben birer puan verdim. Pişmelerinde problem vardı. Yemekleriniz tamdı.
Doğru yapmış bence.
Ben yemeklerinize birer puan, birer puanını kırdım. Yemeklerin pişmesinde problem var diye. Bak siz beni anlamıyorsunuz.
Doğru.
Ben ne kıyafetinden ne suyundan puan kırmadım. Yemekler ben
Lezzetli buldunuz. Bak
Biz de
ama
lezzetli ama pişmemiş dediniz.
kıyafetinden kırmadık.
eksikleri vardı, birer puan kırdım. Ben söylediğimin arkasındayım. Ve masada ben dedim ki dörtlük değil de en azından beşer puan verebilirse ben dürüstçe konuştum burada.
Evet öyle dedi. Doğru.
Halbuki yarışma olmasına rağmen ben adaletlice konuştum.
Ay sizin de masanız örtüsü beyaz. Dün benimkisi diyordunuz ya beyaz, beyaz sizin de beyaz.
Ama Nezahat Hanım, yani bu 5'i verdiniz çünkü ertesi günü siz yarışıyordunuz.
Asla, asla. Bak yemin ettim şeyde de sordu, asla alakası yok.
Evet.
Ama o masada dörtlük değildi.
Doğru.
Bak değildi.
Yani bir saniye 7 falan vermedi ki.
Allah için.
Hani 7 falan verir de neyine verdin dersiniz.
Hani beni sorguluyorsunuz. Beni sorguluyorsunuz. 5 verdim.
5 verdi zaten.
Alabilir.
Eksik masalara 5 veriyorlar ki sizin probleminiz vardı puanlarla ilgili. Hanımefendinin puanda problem yoktu.
Hayır, onun için beni sorgulayamazsınız.
Sizinkilerde problem vardı yani.
Ay dün bir de masa beyaz diye eleştirdi. Çok beyaz.
Kim?
Yok, onu ben söyledim.
Bak anlamıyorsunuz hanımefendi.
Onu ben de söyledim.
Bak diyorum ki size.
Çok beyazdı ama.
Ama bugünkü de beyaz.
İnsanın gözünü almıyordu.
Buyurun.
Hayır ama ağaç bak gözüküyor.
Bir fark var mı?
En azından tahtası gözüküyor.
Evet, o yüzden kaşıklar tahtanın üstünde.
Altında beyaz örtü yok.
Olabilir.
Çok olmaz.
Masa bu masa.
Çok ya. Hepsi kayınvalideme yükleniyor vallahi. 5 puan vermiş. Diyor ki kaç puan bekliyordunuz diyor. Kaç puan bekliyordunuz diyorum. Diyor ki 5 puan bekliyordum.
Peçetenin üzerinde olmasın.
Peçetenin üstünde olur.
Evet, peçeteniz yok.
Öyle şey olmaz. İki tarafta peçete olur.
Peçetenin üstünde olması gerekiyordu.
Peçetelerin üstüne kaşıklar olur.
Evet.
Aynen.
O doğru, o doğru ama
Böyle olmaz. İstediği kadar silinsin bu
O doğru, evet.
yetiştirememiş.
masalar, hijyen.
Aynen.
Onun için ben diğerlerine puan vermedim. Ben sizin yemeklerinize puan verdim.
İşte ben de tadacağım şimdi. Ben de vereceğim.
Tamam, siz de yemeklere verin. Benim gibi kıyafeti şeyi asla.
Bir de şöyle menüleri tadacağım.
Hayır, onu kabul etmiyorum.
Bir de zorluğuna da bakacağım yalnız.
Bakın.
Heh.
Ya kayınvalideler nasıl buldum? Böyle hani sessiz duruyorlar aslında ama bir tanesi çok kinlenmiş. Dünkü o. O acayip kinlenmiş yani ondan korkup acayip dolmuş. Ama kayınvalideme niye yükleniyor? En yüksek puanı verdi. Yani bir de diyorum ya hak ettiğiniz neydi diyorum. Birkaç eksiğiniz varmış diyorum. Ondan sonra 5 de diyor. Kayınvalidem 5 vermiş. Ben anlamadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.